Tabii ki ya.
Bak şu yürüyor. Normal ortam, ambiyans falan. Grafikler fena değil. Dediği gibi burada da şu kısma katılırım. Burada birazcık daha böyle ağır omuzlu olurmuş yani şurada. Ama şöyle de olabilir. Benim bildiğim kadarıyla Wolverine filmi ilkinde bu şey, kemik gibi bir şey çıkarıyordu ya böyle.
Evet.
Pençeleri. Gelişmemiş halde. O adamantium mu?
Kemik abi, normal kemik çıkarıyordu.
Heh, işte adamantium olmadığı zamanlarda. O zaman da biraz çelimsizdi. Hikaye de öyle anlatıyordu. Bu da bence başları olduğu için böyle ama o adamantiumu aldığı zaman metali ondan sonra bence kaslı olacak yani. Böyle bir gelişim süreci olabilir.
Olabilir bu arada.
Like to say I'm not a violent man.
Olabilir bu arada. Filmde de öyleydi çünkü.
Gemi olayı falan ya şu uçak. Evet. Şeyi hatırlattı bana. Spider-Man 2'de kimdi o? Düşman kimdi lan?
Avcı, Crane.
Ha Crane. Crane'in uçağına benziyor.
Crane?
Onların adamlarını mı dövüyor acaba? O yüzden evren birleş...
Crane miydi? Bir dakika, emin olamadım. Crane miydi?
Bak o uçak bana öyle geldi. Bilmiyorum. Bak.
I'd like to say I'm not a violent man.
Oğlum öldü. Aha doğru lan, Wolverine iyileşiyor.
Başka bir uçak. Ben mi öyle hissettim? Teori tabi.
Bir şey söyleyeyim mi? Venom, Wolverine, Örümcek Adam'ın kavgasını göreceğiz.
Trouble just has a way of finding me.
Çok öldürüyor bu.
Neredeyiz?
But I'd be lying.
Baksana nasıl kesiyor biçiyor ama.
Bir bak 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 şu.
Doesn't matter where I go,
Bak şu çok iyi bak zıpladı. Kesiyor bak her gördün mü? Soktu bir. Bak en güzel bak bak kol koptu gördün mü? Tekme falan atıyor. Bak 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 şu en güzeli bu işte bak şu. Bak. Bak bak bak. Gördün mü? Sonrasında böyle aparkat.
how
Evet,
Dünk.
far I run,
taktik iyiymiş.
Kayma var, zıplama var.
De robot mu lan bunlar?
Evet biraz lojik.
Ha, biraz heves bozucu ama olsun.
death's always waiting.
İnsanları da keseriz herhalde.
Just not for me.
Orada yüz falan mimikleri güzel. Sinema bu kısım.
Bak adamantiumu almış orada bak, gördün mü?
Bak direkt kolu kopardı elektrik.
Oğlum onun içi kan olması lazım.
Bak.
Metal vardı lan.
Bak.
Ha?
Bak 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 şu çok iyi işte. Şey yapar böyle. Wolverine bu hareket çok koş. Mevzu çok iyi.
Hatta Deadpool'da ona gönderme var.
Uf.
Kılıçla yapıyor onu, biliyorsun değil mi?
Acaba binaya tırmanma var mı?
Vardır.
Vardır değil mi? Çünkü bir yerde tırmanıyordu bu.
Evet. Wolverine tırmanıyor ya.
Bak şu kız da çok.
Görürsem.
Abi kız var ya, şu şey değiştir.
'Cause I ain't no hero.
Ha.
Değiştiriyor.
İsmini hatırlamıyorum ama.
Abi sinemalar çok
I'm Wolverine.
çok iyi. Şu kostüm zaten var ya. Falan kıl.
Sen falan. Tövbe estağfurullah.
Ya oğlum sapıklık anlamadım.
Şu dövüşlere bakma. Ben anlamıyorum. Sen anlattırıyorlar. Neyse.
Yani 2026 abi. Bakalım çıksın görelim edelim ama bunu oynayacağız da ben büyük ihtimal tabii ki bilgisayarda oynayacağım.